VENOSA takımı olarak Kayseri'den ve Giresun'dan birleşen bir ekibiz. Ben projemizde full stack olarak çalışmaktayım. Yani hem yapay zekanın geliştirilmesi hem de ön yüzü tasarlanması konusunda görevliyim.
Ben ise projemizin ön yüzünü tasarlamak üzerine çalışmaktayım. Yani frontend olarak çalışmaktayım.
Ben projemiz üzerinde gerekli yapay zekanın oluşturulmasında ve gereken algoritmaların yazılmasının üzerine çalışıyorum. Yani backend üzerine çalışıyorum.
Bugün herkesin merak ettiği bir konuya açıklık getireceğim. Bu da sizler gibi evden nasıl çalıştığımız olacak. Yapay zeka modelinin eğitilmesi, geliştirilmesi üzerine bilgisayar kullandığımız için sizin kadar fazla zorlanmadık. Fakat
Ben Giresun'da, diğer arkadaşlarım ise Kayseri'de oturduğundan dolayı büyük bir dezavantajla karşı karşıya kaldık. Bunun üstesinden de Discord mecrası üzerinden saatler boyu konuşarak, gerektiği yerlerde birbirimize paylaşımlar yaparak geldik.
Bizim projemiz olan BTD'nin yani bilgisayarlı tomografi denetleyicisinin amacı bilgisayarlı tomografi görüntülerinde beyinde bulunan inme durumlarını yapay zeka ile tespit etmek.
projemiz konusunda en özgün olduğumuzu düşündüğümüz konu JavaScript dilini kullanmamız ve Node.js çalışma ortamını kullanmamız olacak. Çünkü bu teknoloji hem kullanıcıların kullanmasını kolaylaştıracak hem de bizim işlem hızımızı düşürtecektir.
Tabii ki bu proje geliştirilirken birçok bilgi öğrendik. Fakat yapay zeka konusunda kendimizi sıfırdan başlayarak geliştirmek yorucu ve zorlayıcı oldu. Şu anda doğruluk oranımızı yükseltmek amacıyla çalışmalarımız devam ediyor. %100 gibi bir doğruluk oranına ulaşmak istesek de bunun sadece %98-95 civarı rakamlara ulaşabileceğinin farkındayız. Bunun adına çalışmalarımız devam ediyor.
Sevgili arkadaşlar, biz evdeki boş vaktimizi bu şekilde değerlendiriyoruz. Yarışmamıza hız kesmeden devam ediyoruz.
Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest.